Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi altı Haziran Çarşamba. Radyo Kassel'den merhaba. Fransa'da parlamento seçimlerinin ilk turuna bir hafta kala yapılan anketler hafta sonunda otuza yakın şehirde çok sayıda kadının sokaklara dökülmesine sebep oldu. Faşist Parti R N ve müttefikleri yaklaşık yüzde otuz altı ile açık ara önde giderken onları yaklaşık yüzde otuzla Yeşil Sol Seçim İttifakı takip ediyor ve Cumhurbaşkanı Macron Partisi ise yüzde yirmi ile üçüncü sırada yer alıyor. Polonya'da PiS ya da İtalya'da postfaşist Meloni gibi sağ popülistlerin iktidarda olduğu her yerde kadınların zorlu mücadelelerle kazanılmış hakları eriyip gidiyor. otuz kentte yapılan gösterilerde Faşist Parti R N'nin parlamento seçimlerini kazanması halinde kadın haklarının tehlikeye gireceğine dikkat çekildi. Sağ popülistlerin gerçek adıyla faşistlerin iktidara gelmesi halinde kadın haklarının kötüleşeceğine dair Avrupa'da yeterince örnek var. S G T sendikasında bir katılımcı parlamentoda faşist partilerin kürtaj hakkı ya da kadın ve erkeklerin mesleki eşitliği konusunda verdiği oylarda bunun açıkça görüldüğünü söyledi. Cumartesi günü yayınlanan bir ankete göre erkeklerin yüzde otuz ikisinin, kadınların ise yüzde otuz sekizinin faşist Bardella'ya oy vermeyi planladığını söylemesi Hitler dönemini hatırlattı. Kadınların oylarına ihtiyacı olan faşist politikacı Fransa'daki tüm kız çocuklarının ve kadınların hak ve özgürlüklerini garanti altına alacak bir başbakan olacağım dedi. Bardella bu açıklamayı on yedi Haziran'da yapmış olsa da göstericiler sağ popülistlerin son yıllarda aile politikası konusunda yaptıkları çıkışları unutmadıklarını söylüyor. Tıpkı konfor kürtajı açıklaması gibi. otuz Faşist Parti R N milletvekili kürtaj hakkının Fransız Anayasası'nda yer almasına karşı oy kullanmıştı. Bir gösterici kadın bu yüzden biz kadınların kendi çıkarlarımız için oy vermemiz gerektiğini söylemek için gösteri yapıyoruz dedi.
Başka bir araştırmaya göre kadınların şikayetlerinin başında güven sorunu konusu geliyor. Ancak kadın dernekleri kadına yönelik şiddetin yüzde doksanının sokakta değil, aile çevresinde gerçekleştiğini hatırlatıyor. Başka bir katılımcı da kadınların sabahın üçünde karanlık sokaklarda tepeden tırnağa silahlı göçmenler tarafından saldırıya uğrayabileceğini söylemek tamamen saçmalıktır diyor. Göstericiler bunları yüksek sesle protesto etmek ve tehlikeye dikkat çekmek için bir araya geldi. Irkçılık daha açık, doğrudan ve de daha sert hale geldi. Almanya Almanlarındır, yabancılar dışarı sloganları daha açıktan atılıyor. Faşist Parti A F D ile yarış halinde olan C D U lideri Friedrich Merz göçmenler hakkında konuşurken kaba retorik kutusunun derinliklerine inmeyi seviyor. Arap çocuklarını paşalar olarak hedef gösteriyor. Yeşiller Partili Katrin Göring-Eckardt ise Alman milli takımı ile ilgili olarak Twitter'da yaptığı paylaşımda bu takım gerçekten harika. Bir an için sadece beyaz Alman oyuncular olduğunu düşünün diyerek eteğindeki taşları döküyor. Onun bu duruşu kaş yaparken göz çıkardı denilerek mazur gösteriliyor. Bu yabancı düşmanı ırkçı açıklamaları duyanlar ise görmezden ve duymazdan gelmek için kafalarını çeviriyor yahut da yönünü değiştiriyor. Irkçılığın sebebi olan sosyal eşitsizliklerin kaldırılması talebiyle çalışmalar yapan, bu ortak sorunlar etrafında insanları bir araya getiren siyasi bir yapılanma da yok gibi. Durum bu olunca geriye duygu yüklü, şamata koparan haber yazmak, toplumun ruh halini ve yaşanan durumu analiz etmek için kitaplar veya makaleler kaleme almak ve köşeye çekilip oturmak kalıyor. Olan da zaten bundan ibaret. Tehlikeyi önleyebilmek için bir araya gelmek yerine zarar görmeden bu durumu nasıl atlatırım hesabıyla tehlikeye karşı mücadele edenlerle buluşmamak için bahaneler üretiliyor. Federal Alman İstatistik Dairesi verilerine göre Almanya'nın nüfusu son yıllarda beklenenden daha az arttı. on beş Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle Almanya'nın nüfusu seksen iki milyon yedi yüz bin oldu. iki bin on bir ile iki bin yirmi iki yılları arasında Bremen'de nüfus yüzde bir virgül sekiz artarken Köln'de yüzde beş virgül dokuz oranında düştü.
Destatis'in iki bin yirmi üç tahminlerine göre göç nedeniyle ülkenin nüfusunun seksen dört milyon yedi yüz bine ulaşması bekleniyordu. Ancak Federal İstatistik Dairesi Başkanı Brandt, resmi nüfus verileri Almanya'da yaşayan kişi sayısının tahmin edilenden yaklaşık bir milyon dört yüz bin daha az olduğunu gösteriyor dedi. iki bin on bir ve iki bin yirmi iki nüfus sayımları arasında Almanya'nın nüfusu yaklaşık iki buçuk milyon arttı. Ancak on beş Mayıs iki bin yirmi iki itibariyle önceki güncellemelere göre nüfus yüzde bir virgül altı daha az çıktı. Berlin, Hamburg ve Mecklenburg-Vorpommern'de bu oran yüzde üç buçuk daha az oldu. Bremen ve Saarland'da ise nüfus artışı gözlendi. Nüfus sayımında yabancı nüfus konusunda da sapmalar yaşandı. iki bin yirmi iki sayımına göre on beş Mayıs itibariyle Almanya'da yaklaşık on milyon dokuz yüz bin yabancı yaşıyordu. Bu rakam tahmin edilenden yaklaşık bir milyon daha azdı. Destatis bu durumu kayıt sürecindeki eksikliklere bağladı. Birçok insanın kayıt edilmeden taşındığı düşünülüyor. Sayım tarihinde nüfus güncellemesine kıyasla yüzde sekiz virgül bir daha az yabancı vardı. En büyük düşüşler Mecklenburg-Vorpommern ve Saksonya-Anhalt'te görüldü. Nüfus sayımını Almanya ve istatistik için bir envanter olarak tanımlayan Ruth Brandt bu verilerin hükümetin kaç yol, bisiklet yolu, kreş ve okula ihtiyaç olduğunu belirlemesine yardımcı olduğunu söyledi. Irkçılık ve yabancı düşmanlığının tavan yaptığı Almanya'da yaşlanan nüfus nedeniyle her yıl yüz binlerce nitelikli göçmene ihtiyaç duyulduğuna dikkat çekildi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Salı günü saat on altıda canlı yayında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.